Merhaba, bu videoda sabah rutinimi sizinle paylaşmak istedim. İlk baş bir cilt bakımıyla başlıyorum. Dr. Smart'ın bir ürünü. Şu an diğer kutuyu bulamadım. Odam her zamanki gibi çok dağınık. Ama içerik olarak aynı. Size videonun sonunda daha kapsamlı bahsedeceğim. Ve sonrasında klasik yulaflı, sağlıklı bir kahvaltı. İyi seyirler diliyorum.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
That's what Christmas is all about.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? All about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase.
Sen gel.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
That's what Christmas is all about.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm simple phrase. Although it's been said
Bir şey unuttum, onu getireceğim. Şimdi aklıma geldi. Bir ödül. Evet. Bence şu an tamamlandı. Daha fazla kiraz koymak isterdim ama gayet şekerli oldu. Yani tam kararında bir şeker olduğu için bu şekilde. Afiyet olsun. Hadi tadalım. Tabii ki de kirazı yiyelim. Bir tane kiraz koydum. Hem komik hem de daha uygun. Çünkü bir tane elma, iki şeftali ve iki kaşık kayısı reçeli olduğu için hepsinin şeker dengesi birbiriyle uyumlu. Yani daha fazla kiraz koymam şeker dengesinin bozulmasına ve daha fazla şeker tüketmeme yol açacak. Zaten genelde dikkat ediyorum hani hazır şeker tüketmemeye. Ama bence güzeldi yani. Afiyet olsun. Yatağıma döktüm. Bu sorun değil. Bunu sıyırmayı çok seviyorum. Aşırı lezzetli. Tamamdır. Şimdi size mutfak havalandırmamızın ne kadar sanatsal bir alan olduğunu göstermek istedim. Dayanamadım, bu elmayı da yedim. Bu videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu günlük rutinimdi. Genel güne böyle başlıyorum. Dr. Smart'ın ürünlerini indirimden almıştım Migros'tan.
Şu koskoca kutu 5 liraydı. 300 mililitre. Bunun kokonatlı olanı ben yaklaşık bir yıl boyunca kullandım. Bir yıl ve ben vücudumu her duştan sonra nemlendiren bu ıslaklık, hani o yumuşak doku çok hoşuma gidiyor. Su bazlı olması kesinlikle cildinizde böyle ekstra bir reaksiyon göstermeyeceğini kanıtlıyor. Tabii her cilt tipine göre de farklılıklar gösterebilir. Arada Dermokil'in ürünlerini de kullandığım oldu. Neutrogena'nın ürünlerini kullandığım da oldu. En son adaya gideceğim zaman yanıma almıştım. Dediğim gibi nemlendiriciliği çok yüksek. Buraya eklerim, bir Instagram sayfası var. O sayfadaki izlediğim yöntemlerle bunları yapıyorum. Vücuduma masaj yaparak genelde uygulamaya çalıştım. Genel olarak yüzümü aşağı doğru değil yukarı doğru, bunu hepimiz biliyoruz ama şuradaki elmacık kemiklerimizi oturtup şu hareketi mesela orada öğrenmiştim. Ya da şu şekilde kullanmamız gerektiğini, şu şekilde yapmamız gerektiğini, yine şu şekilde ve parmağımızı şu şekilde boyuna doğru iterek buradaki gıdının yok olduğunun aşamaları da var. Ben bunları test ettiğim bir video da yapmak istiyorum. Çünkü hayatımızın geneline yayarsak daha geç yaşlanırız ve aynaya baktıkça daha çok mutlu oluruz. Kullandığım kozmetik ürününün de açıklamalar linkini bırakacağım. Bu videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Beni desteklemek istersen kanalıma abone olabilirsin. Şu an makine çalışıyor, sesi geliyorsa kusura bakma. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, düşüncelerinde benimle iyi ya da kötü tavsiye verebilirsin. Bunu paylaşmayı unutma. Çok karmaşık oldu farkındayım ama yulafı beklettim ve hafif yumuşamasını beklettim. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Siz bağlantıyı oluşturabilirsiniz. Birçok kozmetik ürünün içine yulaf da ekleniyor. Yemek yerken bile ben cildim için bir şeyler yaptım. Bu videoya cilt bakım rutinim diyebilirim tamamen. <laughs> Bye bye. Bunu eklemek istedim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım faydalı ve bir bilgi sahibi olabileceğiniz bir video olmuştur. Bye.